Merhabalar, ben Meltem ÖZCAN. Bugün sizlere Ezine Gıda İhtisas Organize Sanayi Bölgesi için Endüstriyel Simbiyoz Şeması Önerisi adlı TÜBİTAK projemden bahsedeceğim. Bu proje Çanakkale'nin Ezine ilçesinde kurulma aşamasında olan Ezine Gıda İhtisas Organize Sanayi Bölgesi üzerine odaklanmaktadır. Proje, Organize Sanayi Bölgesi, biyogaz enerji santrali, tarım ve hayvancılık sektörleri arasında oluşması gereken döngüsel ekonomi ilişkisini açıklamayı amaçlamaktadır. Böylelikle tarım sanayi entegrasyonu hem çevresel hem de ekonomik açıdan kazanç sağlayacak şekilde organize edilebilecektir. Geleneksel lineer ekonomi modeli sanayi devrimiyle beraber ortaya çıktı. Ancak bu model modern toplumun ihtiyacını karşılamakta yetersiz kaldı ve beraberinde atık sorunlarını da arttırdı. Bu etkileri hafifletmek adına iki bin on ikide biyoekonomi stratejisi önerildi. Daha sonrasında ise yeşil mutabakat gibi kapsamlı bir yaklaşım geliştirildi. Sınırlı doğal kaynaklar ve artan atık sorunları döngüsel ekonomi modelinin ortaya çıkmasına yol açtı. Bugünün artan çevresel sorunları evrensel bir boyut kazanarak ekonomik işleyişin yeniden düzenleme ihtiyacı yaratmaktadır. iki bin yirmide açıklanan Avrupa için yeni sanayi stratejisi, iklim nötr sanayileri ve döngüsel ekonomi gibi yenilikçi fikirleri de vurgulamaktadır. Bu sayede çevresel etkilerin azaltılması, maliyetlerin düşürülmesi, temiz, rekabetçi bir endüstriyel yapının oluşmasını sağlayacaktır. Döngüsel ekonomi, atık miktarını azaltarak ham madde ve kaynak kullanımını sürdürülebilir seviyelerde tutmayı hedefler. Avrupa Birliği'nin yanı sıra Çin, Japonya, Fransa ve Hollanda gibi ülkeler de döngüsel ekonomi üzerine çalışmalar yapmaktadır. Avrupa Birliği ham maddelerin büyük bir kısmını ithal ettiği için kaynak verimliliğini oldukça önemsemektedir. Rekabet gücünü korumak amacıyla da bu pazarda yeşil bir sisteme geçmeyi taahhüt ederek politikalarını da bu şekilde düzenleyeceğini taahhüt vermiştir. Endüstriyel simbiyoz, atık ve ham madde paylaşımını teşvik eden bir işbirliği modelidir. Bu yaklaşım atıkları farklı işlemlerde kullanarak karbon emisyonlarını düşürür, atıkları ise gelir kaynaklarına dönüştürür ve yeni iş fırsatları yaratır. Ekoendüstriyel parklardaki işbirlikleri taraflar arasında karşılıklı fayda sağlama amacı taşır ve doğal kaynakları koruma hedefleri de güder. Zamanla endüstriyel simbiyoz modeli kaynak alışverişinin ötesine geçerek karşılıklı faydanın sağlandığı bir modele dönüşür. Bu yaklaşımlar karbon salınımı, doğal kaynak kullanımı ve atık miktarında azaltmalar sağlar. Ayrıca yatırımları teşvik eder, girişimciliğe katkıda bulunur ve rekabetçi bir endüstriyel yapı oluşturur. Endüstriyel simbiyoz Chertoff tarafından beş farklı uygulamalar altında toplanmıştır. Bu uygulamalar endüstriyel simbiyozun sadece atıkların tekrardan kullanımından ibaret olmadığını da gösterir. Böylelikle endüstriyel simbiyoz iki farklı firmanın karşılıklı fayda sağladığı takdirde de gerçekleşebildiğini söylemek mümkündür.
Ekoendüstriyel parklar, benzer sektördeki kuruluşların enerji ve kaynak kullanımını verimli hale getirerek performanslarını arttırmayı hedefler. Bu parklar döngüsel ekonomi modelini yansıtarak temiz üretimi destekler. Bu yaklaşımın ilk örneği Kalundborg'da görülmüştür. Türkiye'de ise İzmir, Antalya gibi şehirlerde de benzer uygulamalar bulunmaktadır.
Çin, Finlandiya, Danimarka, Avustralya, İngiltere ve İsveç gibi ülkeler endüstriyel simbiyozun yoğun olarak öne çıktığı ülkelerdir. Ekoendüstriyel parkların ilk örneği olan Kalundborg'daki endüstriyel simbiyoz şeması, çeşitli ülkelerce benimsenmesine yardımcı oldu. Burada uygulanan endüstriyel simbiyoz modeli üç boyutta yürütüldü ve otuz üç endüstriyel simbiyoz modeli de uygulandı. Burada doğal kaynak kullanımı azaltılmış, atıklar ise ham madde olarak kullanılabilmiştir. Böylelikle ham madde maliyeti minimalize edilmiş, mevcut durum ve rekabetçilik de iyileştirilmiştir. iki bin beş yılında İngiltere hükümeti tarafından başlatılan Ulusal Endüstriyel Simbiyoz Programı ise dünyadaki en başarılı örneklerden bir tanesidir. Ülke içinde on iki farklı bölge bulunmaktadır ve her bölgede de danışmanlık hizmeti veren uzmanlar bulunmaktadır. Da kurulan ilk işbirliği ise nitrojen üretimi yapan bir firmayla domates yetiştiriciliğini yapan bir firma arasında gerçekleşmiştir. İşbirliği sayesinde çok farklı kazanımlar elde edilmiş olsa da en önemlisi on iki bin beş yüz ton karbon azaltımı sağlanmıştır. Türkiye'de endüstriyel simbiyoz ağı ile öne çıkan İskenderun Körfezi'ndeki uygulamalar, tarımsal ve hayvansal atıklardan enerji üretiminden, hurda akülerden kurşun geri kazanımına kadar çeşitli alanlarda gerçekleşmiştir. Bursa Eskişehir Bilecik Endüstriyel Simbiyoz Programı, endüstriyel simbiyozun farkındalığının artırılmasını, bölgesel ve sektörel analizler yaparak da potansiyeli belirlemeyi ve endüstriyel simbiyozun uygulamalarını sürdürülebilir hale getirmeyi amaçlar. Burada gerçekleştirilen analizlerle beraber otuz üç endüstriyel simbiyoz potansiyeli de ortaya çıkmıştır. Hatay ve Lüleburgaz'daki gıda atıklarının dönüşümüyle beraber farklı ham maddeler elde edilmiştir. Dünyadaki ve Türkiye'deki endüstriyel simbiyoz örneklerinin incelendiğinde henüz yeni bir kavram olduğunu ve gelişmeye açık olduğunu görmekteyiz. Başta gıda alanında üretim yapan firmaları bir araya getirmesi planlanan organize sanayi bölgesi yaklaşık olarak on üç bin hektar büyüklüğündedir. Konum itibariyle endüstriyel simbiyozun yaygınlaştırılması için avantaj sağlarken yatırımcılar için de avantajlı bir ortam sunar. En basit haliyle burada kurulacak olan bir endüstriyel simbiyoz tasarımında organize sanayi bölgesindeki atıkların yönetimi ile biyogaz enerjisi üretilerek bölgenin enerji ihtiyacı karşılanabilir. Biyogaz enerjisi üretiminden kaynaklanan yan ürünlerle tarımsal gübre temini sağlanabilir. Ayrıca hayvancılık faaliyetlerinden elde edilen gübreler ve tarımsal atıklarla bölgedeki diğer sanayi tesislerinde kullanılarak yeni bir ürün elde edilebilir.
Organize sanayi bölgesinde kurulacak olan endüstriyel simbiyozdaki aktörler ise öncelikle endüstriyel işletmeler, sivil toplum kuruluşları, yerel enerji firması olan Enerjisa, teknopark ve inovasyon merkezleri, kamu kuruluşlarında ise belediyeler ve yerel kalkınma ajansıdır. Endüstriyel simbiyozun organize sanayi bölgesinde gerçekleşmesi için taşıdığı potansiyeller ise şu şekildedir. Konumu itibariyle merkezi bir aks üzerinde bulunması büyük ölçekli işbirliği avantajları sağlayabilir. Türkiye'nin ve Avrupa'nın yeşil hedeflerine uyarak ülke içinde örnek teşkil ederek bu yaklaşımın yaygınlaşmasını sağlayabilir. Atık yönetiminden kâr, temiz enerji sağlanarak hammadde maliyeti minimalize edilebilir. Yoğun gıda ürünleri yetiştiriciliği ve imalatı açısından da zengin bir yer olduğu için endüstriyel simbiyozun gerçekleşmesinde kolaylık sağlayabilir. Farklı endüstriyel firmalara yakınlığı sayesinde de atıklar farklı sektörlerde değerlendirilebilir. Avantajı ise bölgedeki işletmeler yeniliklere hazır olmayabilir, bölgenin altyapı eksikleri tamamlanmayabilir ve pazar talebinin dengesiz olmasıyla talepler zaman zaman aksayabilir. Ve hayvancılık sektörlerinden firmaların kümeleneceği organize sanayi bölgesinde biyogaz enerji santrali gibi bölgesel aktörlerin de yardımıyla bir endüstriyel simbiyoz ilişkisi kurulması mümkündür. Endüstriyel simbiyoz şeması gerçekleştirildiği takdirde organize sanayi bölgesi tarım ve hayvancılık ile iç içe geçmiş bir yapıya sahip olacaktır ve atıkların değerlendirilmesi, geri dönüşümü ve enerjiye dönüşümü konusunda bir merkez olacak. Tüm bu önerilerle geleneksel lineer ekonominin çevresel ve ekonomik sıkıntılarına alternatif bir çözüm bulmak amaçlanmıştır. Böylece döngüsel ekonomi prensiplerinin sanayi alanlarından başlayarak hayata geçirilmesi mümkün olacaktır. Son olarak beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.